Ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yılının etkinlikleri ertelendi.
Olsam 29 Ekim'de Anıtkabir'e 5 milyon vatandaşı çağırırım. Bunu çağırmadığı müddetçe sahtekarlık yapıyor. Mücahit İttifakı diyorum. İsterseniz siz Beyaz Kefenliler İttifakı deyin. Çünkü kefeni giyip gidecek bir gruplarla karşılaşacağız. Kaç kişi bir araya gelecek cumartesi günü? 1 milyon mu? Yazalım bir kenara. 1 milyon.
Filistin mitingini kastediyorsunuz.
Ben Erdoğan'a bir tek şey sorarım. 29 Ekim nasıl?
Cumartesi günü yapılacak Filistin mitingini.
Mitingi kastediyorum.
Evet.
Cumartesi günü tamam, cumartesi günü yapılacak Filistin mitinginde 1 milyon kişiyi toplamak isteyeceklerden ben kendim gibi eminim. Ben Atatürkçü bir adamım. Erdoğan'a şunu soruyorum. Ertesi gün 29 Ekim. Bula bula bu mitingi 28'inde yapmayı nasıl beceriyorsunuz? Ben Erdoğan'ın yerinde olsam 29 Ekim'de Anıtkabir'e 5 milyon vatandaşı çağırırım. Bunu çağırmadığı müddetçe sahtekarlık yapıyor.
Peki İbrahim Varlı söz almak istemişti.
Evet, söz şöyle yine bir son dakika gelişmesi.
Çağırsın 5 milyon kişiyi.
Ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yılının etkinlikleri ertelendi. TRT'de ertelendi. Yapılan etkinliklerde Atatürk yok, Cumhuriyet yok, Erdoğan sergisi var örneğin. Ama 28'inde yapılsın. Şimdi ben yapılmasın demiyorum. Burada bir şeyi kıyaslamak için soruyorum bu soruyu. Bir tarafta Cumhuriyetimizin 100. yılı varken ve es geçiliyorken bir tarafta Filistin için miting yapılacak. Bunu siz AKP iktidarının dış politikacısınız belki ama iç politikaya bakışı ya da dış politikaya yaklaşımı olarak nasıl okudunuz bunu öğrenince? Ne düşündünüz?
Şimdi AKP sayesinde iç politika dış politika ayrımında kalmadığı için ve iç dış politika iç politikaya tabir
Evet. Evet, doğru.
edildiği için şaşırmadık tabii ki ama hakikaten yani bu kadar tabi kabullenmek anlamında söylemiyorum ama şaşırdık mı? Şaşırmadık. AKP'nin zaten Cumhuriyet'te değerli olan bir iktidar olduğunu, bir parti olduğunu biliyoruz. Haliyle Cumhuriyet kutlamalarını yapmamalarında çok da hani kişisel olarak da şaşırmadık ama tabii ki mahkum edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki her alanda, her platformda teşhir edilmesi gerekiyor. İktidarın, AKP'nin hem parti olarak hem iktidar olarak Cumhuriyet karşıtlığının her alanda ülkeyi nasıl, nerelere sürüklediğini, nasıl, ne tür bataklığa sapladığını Orta Doğu'da gördük. Cumhuriyet'in niçin önemli olduğunu, Cumhuriyet'in ilerici kazanımlarını niçin sahiplenmemiz gerektiğini her fırsatta vurgulamak lazım. Şimdi bu Hamas meselesi 7 Ekim'de oldu.
Tabii.
Değil mi? 7 Ekim'de. Ama biz 29 Ekim'in işte bir yıl öncesinde, hatta 5 yıl öncesinde 100. yılı olduğunu biliyorduk değil mi?
Tabii ki.
Biliyorduk. Peki buna yönelik herhangi bir işlem, herhangi bir plan, program, coşku yok.
Hiçbir şey görünmüyor.
Evet. Şimdi bir İsrail-Filistin çatışması bahane edilerek tam da aslında istedikleri bir durum oldu. Zaten bu kutlamaya yönelik. Ya bu arada onlar açısından
Hayır, bir de şu var, özür dilerim. Evet. Şimdi TRT örneğin etkinlikleri iptal ediyor. Fakat TRT'de müzik programı var, yarışma programı var, eğlence programı var. Başka hiçbir şey etkilenmiyor.
evet.
Bütün bunlar olurken. Bir tek Cumhuriyet Bayramı'nın etkinlikleri iptal ediyor, erteleniyor ve süre verilmiyor.
Evet, verilmiyor. Spor etkinlikleri var, her türlü etkinlikler var.
Her şey devam ediyor.
Maçlar oynanıyor. Ya umurlarında değil. Yani resmen zaten teorik olarak da pratik olarak da bir cumhuriyet karşıtlığı vardı. Cumhuriyette meseleleri var. Bu cumhuriyet düşmanlığını da bu şekilde bir kez daha tescillemiş oldular. Hani şaşırtıcı değil ama hani bunun bu kadar kanıksanması açıkçası biraz hani 84 milyonluk ülkede biraz üzücü. Hani tamam AKP öyle de buna inat muhalefetin, yani cumhuriyeti bir şekilde sahiplenenlerin cumhuriyetin bir şekilde eksiğiyle fazlasıyla sahiplenilmesi gerektiğini düşünen aktörlerin, sivil toplum kuruluşlarının, emek meslek örgütlerinin, sendikaların, muhalefetin, ana muhalefetin kendi alternatif programlarını oluşturması lazım.
Evet, evet. Hı hı, hı.
İnadına daha coşkulu yapmış olmaları lazımdı. Yoksa da bu bir hafta içerisinde daha aktif bir şekilde
İstenirse yapılırdı aslında ama istenirse kısmı önemli işte.
istenirse, yani yapılır istenilirse, ama hani burada da bir kanıksama var. Hani iktidar yapmıyor ama muhalefet yapabilir. Yani bu sadece ana muhalefetten bahsetmiyorum.
Tabii.
Sonuçta 11 Büyükşehir Belediye Başkanı, belediyesi var.
Tabii tabii, tabii ki. Tabii.
Çok gür, çok coşkulu bir şekilde bir şeyler yapılabilir. Karada yapılabilir, denizde yapılabilir.
Doğru, haklısınız.
Diğer etkinlikler yapılabilir. İktidarın yasak veya sansürüne rağmen, iktidara rağmen yapılabilir. Yani şimdi bak biz şunu çok rahat hani bir toparlayacağım, bitireceğim. Memleketi AKP'ye hapsetmiş durumdayız. Yani AKP zaten bunu istiyor.
Evet.
84 milyonluk ülkeye koca bir cumhuriyet, bir devlet eşittir AKP ve AKP ne yapıyorsa hani değil, yani bunu biraz sonuçta %50'yiz, %50'den fazla bir kitle var.
Evet.
AKP'nin yaptıklarını benimsemeyen, kabul etmeyen büyük bir cumhuriyeti savunanlar var.
Cumhuriyeti sahiplenen %50'den fazla bir kitle var zaten.
Yani ve bunun sokağa hani bunun iyi bir şekilde mitinglerle, konserlerle, etkinliklerle gür, coşkulu bir şekilde yapılabilirdi.
Hı hı.
Halen de yapılabilir. Az bir süre kalsa da ama başka türlü kotarılabilir. Yoksa yani bu şeye mahkum olunacak. Hani bu bir teslimiyet ruhu oluşmuş oluyor. Kabulleniyorsun.
Ne yazık.
AKP kutlamadı. Yani TRT kutlamıyorsa bir sürü kanal var. Onlar yapsınlar.
Doğru.